Bir takım on bin lirayı kazanıp mezun olacak, bir takım ne yazık ki üzülerek bizlere veda edecek. Ama mezuniyet eğlencesi sürprizsiz olmaz. Bizim de size tatlı bir sürprizimiz tabii ki de var. Hazır mıyız? Gelsin bakalım.
Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Başımın belası.
Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Heye kardeş gel gidek. Yağmur yağar kış olur. Güneş doğar yaz olur. Kızları da naz olur. Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Ya, ya, artık yiyorum. Artık.
Adana sıcak derler. Heye kardeş gel gidek.
Ya biraz fazla uzattım bu şarkıyı.
Taner yine mi tişörtle geldin?
Gördüm ki her, her şeye seni inandırmışım Tayfuncuğum.
Ama artık yiyorum. Sen mi başardın?
Aşka inandırdım. Renklendirdim seni. Bu işe el atmam lazım. Yani kut, bugün kutlamam lazım buna.
Bunu sen, ben artık bak bak.
O yüzden sana bir sürpriz yapayım dedim tekrar.
Vallahi çok teşekkür ederim. Hiç güzel bir sürpriz olmadı.
Sana da gelirken yine yine elim boş gelmedi
Çok sağ olun. Teşekkür.
Bir de yazısı var üstünde Taner.
Tayfuncuğum.
Bak artık hiç şey yapmıyorum.
Bu sana.
Direkt kabul ediyorum. Bak görüyorsun pembe giymiş bir adamım.
İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede seni çok beğeniyorlar renkli bir şekilde.
Sakallar gitti.
Gerçekten iyi ki de seni renklendirmişim. İyi ki de her şeye inandırmışım Tayfuncuğum.
Teşekkür ederim Taner'cim. İyi ki varsın.
Bunu da bunu da sana aldım.
Sağ ol. Ben bu sürprizden hiç hoşlanmadım. İlk sürpriz çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Sosyal mesafemiz olsun. Çok teşekkür ederim. Giyerim.
Taner gel bakalım buraya.
Vallahi.
Gelin Gözde Hanım.
Bizim eski mezunlardan Taner. Adana'dan. Kilo almışsın Taner.
Nasıl Gözde? Çok kilo aldım Gözde Hanım.
Çok kilo almışsın. Ne yaptın sen böyle?
Aynen. Evde yedim, içtim, yattım Gözde Hanım.
Oo.
Bol bol kebap yedim.
Efendim Adnan Bey bilir. Sizler yeni tanıyorsunuz.
Gözdeciğim ben e, Taner'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sosyal medyada bana inanılmaz derecede Taner'le ilgili geri dönüşler var. İşte Işıl Hanım, Taner'i biliyor musunuz? Işıl Hanım o gelse falan. Hep ben merak ediyorum. Hatta bir gün birine cevap verdim. Dedim ki Taner kim, hangi yarışmacıydı? Bana dediler ki hani telefonla bağlanmıştı görüntülü. Sonra öpücük atmıştı falan diye. Ha, oradan. Bugün de görünce çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Teşekkür ederim efendim. Çok, ben de çok memnun oldum.
Hoş geldin.
Çok güzel görünüyorsunuz.
Heyecandan Bülent Hanım'la konuşamıyorsun daha değil mi?
Asla göz göze bile gelemiyorum yani.
Değil mi?
Nasılsınız Bülent Hanım, iyisiniz?
Teşekkür ederim efendim. Siz iyisiniz.
Biz deyiz, teşekkür ederim efendim.
Afiyet.
Taner bizim eski mezunlardan. Burada bir masada yarış, yarışmaya bir başladı, bir daha gitmedi. Taner'in burada şakaları, Artık sürprizleri, hediyeleri, şarkıları, türküleri çok meşhurdu. Harika renk kattı, çok güzel başarılar elde etti. İşini büyüttü, ödüller kazandı burada.
Çok teşekkür ediyorum Gözde Hanım. Taklitler yaptım.
Taklitleri, ooo.
Borçları kapattı.
Borçları
Özledik
Borçlar
kapattım.
taklidi.
kapandı.
Ama gerçekten Gözde
Evet.
Alacaklılardan kurtuldun mu Taner?
Hanım inanılmaz derecede çok faydası oldu bana.
Değil mi?
İnanılmaz derecede faydası oldu. Yani buradan bütün meslektaşlarıma sesleniyorum. Gerçekten olması gereken yer burası.
Sen benim nasıl taklidimi yapıyordun sen?
Aynen Gözde Hanım. Daha çok çalıştım.
Özlem. Daha çok çalıştın. Tamam, Ta- Taner benim sürekli taklidimi yapıyormuş.
Yapsın, bize de yapsın. Şimdi Adnan Bey söylüyor, diyor ki o kadar çok taklit yapıyor ve güldürüyordu ki bizi diye. Lütfen biz de görelim.
Hadi hadi yap taklidimi. Hadi madem çalıştın daha
Yapayım mı?
Şu kapıdan çıkışı, kapıdan çıkışı yap.
izliyorum karşıdan hadi. Kapıdan gel ama. Kapıdan gel.
Peki Gözde Hanım.
Sonuna kadar ver hakkını hadi.
Kapıdan çıkışı yap.
Müzik istiyorum. <laughs>
Eh Taner.
Görelim bakalım.
Saçını da yap, makyajı da,
<laughs> Ay hakikaten.
Merhabalar efendim. Ha, bu arada Gözde Hanım unutmadan hemen söyleyeyim. Bugün Dilek'in kadın gibi olma sebebi benim sihirli ellerim.
Kadın gibi yalnız.
Aa, o güzel makyaj.
Makyaj, makyaj ve saç.
Ben de diyorum niye bu kadar kötü oldu? Normalde kız çok iyiydi. Bugün yani böyle bir şey yok.
Normalde Dilek'i ben izlerdim Gözde Hanım. Hep böyle kaba kaba konuşur. Dedim ki olmaz Taner, buna sen bir el atman lazım dedim. Bugün makyajını da saçını da yaptım. Baktım bugün hem makyaj yaparken böyle bir süzülüyor. Bir havalarda konuşurken bile böyle elleri elleri kullanıyor. Dedim tamam. Olmuşsun sen.
Olmuş mu?
Olmuş aynen.
E taklit yarım kaldı ama şöyle eski heyecanlandım.
Elenme, gün, elenme gününü yapayım o zaman.
Elenme günü. Elenme gününde ben öyle bir bakıyormuşum ki korkuyorlarmış.
Elenme günü.
Onun taklidini yapıyorlarmış aralarında.
Hadi bakalım.
Evet. Bugün on bin liranın ödülü
Ters tutuyorsun.
kim alacak? Bugün elenen kişi
Ay, evet Gözde.
Ay öleceğim.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya Taner aşk olsun.
ne yazık ki Serap Tayfun.
Yok bizi mi eledin? Ya bu...
Boşuna özlemişiz.
Direkt sizi eledi Tayfun. Direkt sizi eledi.
<laughs> Vallahi değil.
Ben bugün asıl mezuniyet, bugün mezuniyet günü ya. Bugün ben aslında Tayfun'u mezun etmeye geldim.
Öyle mi?
Kesinlikle. Bugün Tayfun'u ben giydireceğim, mezun edeceğim.
Öyle mi? Bir de şu kes kes kesi yapsana.
Artık yiyor. Buradan vuramaz.
Eskiden bize perşembeleri kesim günüydü. Kes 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 perşembesine hoş geldiniz diyorduk.
Ama dört, üç, iki, bir yapsana bir de onu.
Yok asıl o olay o değil de model olarak bir gelir misin? Model olarak kesim günü. <laughs> Gözde Hanım. Kesim günü. Asıl olay odu.
Taktı bana.
Kulağı çınlasın. Abdullah da beraber yapmıştık onu.
Evet.
Modelimiz kesime gelmişti. Saçları da,
Biraz sola gel, şu tarafa gelin, kamerayı kapatmayın.
saçları da uzun.
Uzun saçları ben.
Nereden geliyorsun, nereden katılıyorsun anlat kendini bize.
Kırklareli'den geliyorum. otuz yaşındayım.
Hazır mısın bu kesimlere? Bunlar hep gidecek. Hazır mısın?
Uçlarından kestirmek istiyorum aslında ama yani ikna ederlerse olabilir.
Hmm. Kes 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 bugün. Hazır mısın?
Bilemedim şimdi.
Seni yerimize alalım o zaman.
Çekil oradan, kaç. <laughs> Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel oldu seni görmek.
Yani ben aslında e, Tayfun'la misket oynamaya geldim. Onunla misket oynamayı özledim.
Hadi bakalım.
Bir karşılıklı şöyle bir gelmişken bir misket oynayalım mı Gözde Hanım?
Oynasınlar mı yönetmenim?
Aa, çok güzel oynuyor. Çok güzel oynuyorsunuz. Evet, hadi.
Taner seni hiç özlemedim ben ya.
Gel buraya gel. Kaçarın yok, mezuniyet eğlencesi bugün. Hadi eski mezunlar geldi.
O zaman hocam bir misket bir şey Ankara havası.
Bir misket oynayalım karşılıklı.
Artık bir misket alırız. Hadi.
Gelir mi?
Ver kartımı.
Buyurun Gözde Hanım, buyurun Gözde Hanım.
Efendim?
Gel. Al.
Aa! Belli bir dakikadan sonra sen de dans etmek alerji yapıyor.
Vallahi.
Sekmeye başlıyorsun hemen.
Beni bozanı oldu.
Gel buraya gel. Çok
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.